İyi günler sevgili izleyiciler. Geldik aralığın son haftasına artık. Bugün Salı günü, bu sohbeti hazırladığım gün Salı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tekrar açılıyor. Bir önceki sohbetimde sizlere anlattığım gibi Çin aşısı ile ilgili, daha doğrusu Çin aşısını dolaylı olarak etkileyecek olan bir anlaşmanın bugün imzalanıp imzalanmayacağını da göreceğiz. Daha doğrusu onaylanıp onaylanmayacağını göreceğiz. Nedir o? Çin'le karşılıklı olarak suçluların iadesi konusundaki daha önce devletler arasında yapılmış olan anlaşmanın parlamento tarafından onaylanması. Çin tarafı bunu onaylamıştı biliyorsunuz. Sıra Türkiye'de. Tayyip Erdoğan'ın son açıklamaları, son sözlerinden de anlaşıldığına göre büyük bir ihtimalle bugün ya da bu hafta içinde Çin'le olan bu anlaşmanın, devletler arası anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi onayı da gerçekleşecek. Böylelikle Çin'den ısmarladığımız aşıların gelmesinde bir engelleme olmayacak herhalde. Şimdi tabii bakacaksınız, yani Türkiye'nin aşıya ihtiyacı varsa elbette her türlü anlaşmayı imzalayacaktır. Ama burada bir samimiyetsizlik olduğunu anlatmıştım bir önceki sohbette. Aynı görüşümü tekrarlamak istiyorum. Çünkü neden? Bu iktidar işini görebilmek, ayakta kalabilmek için asla ve asla bana göre hani halkın aşı ihtiyacını karşılayalım falan diye değil. Ayakta kalabilmek için verdiği bir sözü tutmak durumunda. Şu anda Çin'le bir anlaşma yapılmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Kaça alındığını bilmiyoruz. Buradan kimin ne kazandığını da henüz bilmiyoruz. Ama ısrarla bunu dediler ve bu uğurda da işte bu anlaşmayı imzalıyorlar. Nedir bunun sonucu? İşte Uygur Türklerinin Türkiye'de olanları varsa ki var, onların iadesi söz konusu olacak. Yani bu çok ciddi bir taviz vermektir aynı zamanda. Yani hem bir taraftan diyeceksiniz ki dünyadaki nerede bir Müslüman varsa yanındayız. Nerede bir Müslüman eziliyorsa, horlanıyorsa, itiliyorsa, efendim yok edilmeye çalışıyorsa dimdik karşı duracağız. Çin konusunda ya fikrinizi değiştirdiğinizi, Uygur Türklerine bir baskı uygulanmadığını kabul edin ve deyin ki yanlış değerlendirmişiz. Oradaki Müslümanlar çok iyi yaşıyor. Değil ya da de. Şimdi niye buna buradan giriş yaptım diyeceksiniz ki sizler ya daha işte dün anlattım bunları tekrar niye? Hayır, bunun için değil. Adım adım nasıl bu iktidar taviz veriyor ve bunun sonuçlarının Türkiye'ye getireceği maliyeti, bizlere getireceği maliyeti anlatmak istiyorum. Bakın bugün itibariyle özellikle iktidar medyasına çok yakın olan bir takım gazetelerde, iktidara yakın olan medyanın büyük bir bölümünde iki haber öne çıkıyor. Biri, Avrupa Birliği geri adım attı, Türkiye'ye yaptırımlardan vazgeçiliyor, nihayet dize geliyorlar şeklinde. İkincisi de Türkiye'ye dış yatırımların tekrar başladığı yönünde. İşte onu da Reuters'e dayandırıyorlar. Reuters diyor ki işte Türkiye yakın bir dönemde ciddi para akışının, yatırımların yapılacağı bir ülke haline gelebilir. İşte ilk parti geçen ay içinde 15 milyar doları aşkın bir para girdi Türkiye'ye. Bu yatırıma dönüyor, bunlar daha da artabilir diye. Şimdi böyle bir sevinç var. Peki ne oldu da birdenbire böyle Türkiye efendim Avrupa Birliği dışlamaktan, yaptırım uygulamaktan vazgeçecek aşamaya geldi? Ne oldu da işte Türkiye'ye tekrar para girmeye başladı? Evet, işte Çin-Uygur olayını bunun için örnek vermek istedim. Bu iktidar ayakta kalabilmek uğruna milli ve manevi değerlerimizden çok rahatlıkla taviz verebiliyor. Ve inanılmaz geri adımlar atıyor ama bir başarısı var. Onu da takdir edeceğim. Tabii bu takdir iyi anlamda bir takdir değil. Yani ülkemizin aleyhine iş becermeleri açısından hani yapıyorlar, bunu da yapıyorlar anlamına takdirdir bu. O da nedir? Ben ayakta kalacaksam hiç önemli değil, rahatlıkla taviz veririm ve bunu kamuoyuna bir zafer gibi de anlatırım. İşte aynı şimdiki gibi. Avrupa Birliği geri adım atıyor. Bir sevinç, bir sevinç. Peki nedir? Neden geri adım atıyor diye başlık atıyorsunuz. Ne oldu? O da Avrupa anlatımı şu. Yani açılımı şu. Alman Dışişleri Bakanı Maas biliyorsunuz. Bir açıklama yaptı. İşte bir Dışişleri Bakanları toplantısı yaptılar. Ve orada dedi ki Türkiye'ye karşı <clears throat> önlemlerde yumuşamaya gidebiliriz, gideceğiz. Aralık ayındaki yaptığımız toplantıdan sonra Mart'ta bir takım yaptırımlar uygulanabileceği söyleniyordu. Ancak Türkiye bu konuda Avrupa Birliği ile birlikte olacağına dair irade beyanı göstermeye başladı. Bunun devamının geleceğini görüyoruz ve şimdilik hani askıya alıyoruz diyor. Nedir diye bakıyorsunuz. Ha işte olay başlıyor şimdi. Evet, Yunanistan'la görüşmelere başladılar. Bu iyi bir şey diyor. Tartışmalı sulardaki Doğu Akdeniz'deki gemilerini geri çektiler diyor. Ne olacak şimdi? Gelelim şimdi oraya. Evet, bakın bu iktidar kendi çıkarı için hiçbir engel tanımıyor. Ayakta durabilmek için her türlü tavizi vermeye hazır. Size uzun zamandır anlatıyorum. Daha Biden seçilmeden önceden beri. Diyorum ki Amerika'da büyük bir ihtimalle başkan değişebilir. Bugünkü Ankara'daki iktidar, saray iktidarı Amerika'da lobi faaliyetleri yapıyor ve bütün söyledikleri şu: biz ettik sen etme.
Trump'la ne kadar bağlıysak hiç merak etme, sana da o bağlılıkta olacağız. Bir dediğini iki etmeyeceğiz ama sen de bize bir fenalık yapma. Amerika'ya söylenen bu. Şimdi Avrupa ile önce didişirmiş gibi yapılıp, bakın hepsinde aynı taktik. Amerika'da öyle. Ey Amerika, sonra alttan bir telefon rahibi geri ver. Bir telefon Irak'tan çık. Bir telefon Suriye'de efendim bilmem ne operasyonunu kes. Böyle. Aynı şekilde Avrupa Birliği'de. Ey Avrupa, ey Macron. Sonra bir bakıyor efendim Macron'la yüz yüze görüşebiliriz. Macron'un en arkadaşlarından birini Fransa'ya büyükelçi atadık. Niye bu kadar kılınmaya çalışıyorsunuz? Ne var burada? Var olan şu. Pabucun pahalı olduğunu görüyorlar. Şimdi öyle hot sot etmekle bu işler yürümüyor. Mavi vatan, mavi vatan dendi değil mi? O mavi vatan şimdi oldu siyah vatan. Yani o denizleri siyahlaştırdılar. Niye? Çünkü kendi çıkarları için oralardan taviz verilmesi gerekiyordu. Bakın birkaç kere daha anlattım ama bunları hep anlatmak istiyorum. Niye? Çünkü bir türlü o toplumdaki ve siyasi partilerdeki tepki oluşmuyor. Ya çok açık bir gerçek var. Siz ne yaptınız? Dediniz ki bu bölge, işte Kıbrıs'ın orası, burası, Doğu Akdeniz, Akdeniz'in Kıbrıs'ın güney tarafı, ondan sonra Libya'ya otoyol yapar gibi hat açtınız. Buralar benim ekonomik münhasır bölgem, münhasır ekonomik bölgem. Buralarda kimse bana karışamaz. Ben burada ararım da, tararım da, her şeyi de yaparım. Buna Amerika yapamazsın dedi. Bu senin hakkın değil dedi. Avrupa Birliği yapamazsın dedi. Yunanistan zaten benim diye car car bağırıyor. Ha, onun diyedir söylemiyorum ama böyle bir şey oluyor ve siz ne yapıyorsunuz? Aylarca donanmanızı milyarlarca lira harcayarak bütün donanmayı seferber ediyorsunuz. Orada işte iki tane gemimiz, bazen üç oluyor, gidiyorlar sondaj şu bu. Bakın aylarca diyorum. Muazzam bir para harcanıyor ve diyorsunuz ki buralar bizim, asla ve asla kimseye terk etmeyiz. Kimse de bu konuda bizim sabrımızı falan test etmeye kalkmasın. Sonra ne oldu? İstikşafi görüşmeler. Nereye görüşüyorsunuz? İşte Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölge. Peki arkadaş diyorum ben de sana. Madem bunu görüşecektin, baştan niye bu kadar hava bastın? Eğer gerçekten orası bize aitse, gerçekten benim orada petrol çıkarma hakkım ya da doğalgaz arama, çıkarma, dağıtma, satma hakkım varsa, şimdi niye istikşafi görüşme yapıyorsun? Niye Yunanistan'ı masaya çağırdık diye bakın, Yunanistan'ın karşısında açık bir diz çökme. Nettir bakın bu. Türkiye Yunanistan'ın karşısında diz çöktü. Fakat bunu zafere çevirdiler ya. Akıl alır gibi değil. Dışişleri Bakanı diyor ki zorladık ve masaya oturtmaya şey yaptık. Neden? İstanbul'da yapıyoruz. Ne oluyor İstanbul'da yapıyorsun? Daha bugün adam açıkladı. Yani bu bir de istikşafi, yani ikide bir onu kullanıyorum. Hani bu bir arama konferansı gibi. Bir şeyleri yapabilir miyiz? Hiçbir bağlayıcılığı falan yok. Nereden çıkarıyorsunuz dedi mesela bugün Yunan tarafı.
Çünkü neden? Bizi ona zorladılar. Yani AKP iktidarının yaptığı hatayı şimdi yüzüne vurdu. Üstelik de belki de bizim başka ülkelerle de işbirliği yaparak arama yapabileceğimiz, petrol, doğalgaz çıkarabileceğimiz, bunu depolayıp, işleyip dünyaya da satabileceğimiz bir olanak açıkçası elimizden çıktı gitti bakın. Siz bu masaya oturduğunuz an bütün dünyaya diyorsunuz ki bu bölge tartışmalı bölgedir. Kusura bakmayın ben buraya girdim ama yani hakkım değilmiş. Ne oldu sonuçta? İşte şimdi geliyorum Maas'ın açıklamasına. Ne diyor? Türkiye Yunanistan'la masaya oturdu. Bu çok olumlu bir gelişmedir. İki, tartışmalı bölgelerde artık gemisi yok. Şimdi bunu Türk kamuoyu bilmiyor. Hala Akdeniz'de arama yapıyoruz da bize kimse karışamaz. Hayır kardeşim. Olduğu gibi geri çekildin, o alanlardan çıktın. Peki bunca maliyet, bunca Türkiye'yi ayağa kaldırman, bunca düşman kazanmana değdi mi? Ha değdi tabii. Çünkü bu iktidar ayakta durabiliyor bu sayede. Bütün gıdasını buradan alıyor. İşte şimdi de Biden. Bakın Biden'a yalvarma ekipleri gitti. Ama Biden, bakın Türkiye ile ilgili hala bir şey yok. Sadece Dışişleri Bakanı'nın söylediği bir söz var. Ne dedi? Türkiye sözde müttefik, eğer böyle devam ederse bu iş yürümez dedi. Ama bakın o da yürüyecek. Neden? Çünkü Biden ya da Amerikan yönetimi aptal değil ki. Yani sonuçta Türkiye'de sorun yaşayacağı bir iktidarla karşı karşıya olmak yerine istediğini yaptırabileceği bir iktidarın olmasını tercih eder. Şu anda bu iktidarın dışında, yani bugünkü saray iktidarı, tek adam iktidarı dışında Türkiye'de hiç kimse Amerika'nın ve Batı'nın bu kadar emri altına girmez. Dönün geçmişe bakın, 2002'den bu yana tamamen Batı'ya ve Amerika'ya bağımlı bir politika izleniyor. Fakat bunu işte ülkede genel olarak yapılması gereken işler ve teknolojinin de yardımıyla daha parlak görünen işler sayesinde de bunu bastırmayı şu ana kadar becerdiler. Toplumun da çok özür dileyerek söylüyorum ama demek ki akıl zeka düzeyi biraz bunlara inanmaya müsait. Çünkü yani gerçi kendileri de söylüyorlar. Yani biz diyorlar kendi kitlemize aya yol yapıyoruz desek inanacaklar. İnanıyorlar yani bazı şeyler inanılıyor. Hakikaten Türkiye'nin hiç durmadığı kadar dik durduğuna, Amerika'ya posta koyduğuna, Avrupa Birliği'ni takmadığına, dünya lideri olduğuna, süper güç olduğuna inanan insanlar var. Ben bunlarla konuşurken bile ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü o kadar inanmış bir şekilde söylüyorlar ki. Korkum işte bir gün bütün bunların olmadığı bir anda ortaya çıkarsa bu ülkenin yaşayacağı travma çok büyük olacak.
İşte şimdi adım adım geliyor. Efendim biz gemiler çekti, işimiz kolaylaştı. Biden Fransa ile görüşüyor. Fransa Yunanistan'a silah satıyor. Bütün bunlar oluyor. Libya'da mesela seni atıyorlar. Artık şeyler başladı. Türkiye şeylerini, çapulcularını ne zaman toplayacak falan diye şeyler, yayınlar yapılmaya başlandı. Suriye'de fena durumdayız. İşte çekile çekile artık 4 tane gözlem kulesi kaldı. Gözlem merkezi kaldı ki onların da hepsi zaten Suriye ordusu tarafından tamamen abluka altına alınmış. Yani artık sen gözlem yapmıyorsun. Orada yaşamaya çalışıyor benim gencecik askerlerim. Ve bu arada sadece dün itibariyle Rus ve Suriye uçakları 95 ayrı noktayı bombaladılar. Ve teröristleri yok ediyoruz. Terörist dedikleri kim? İşte Türk Silahlı Kuvvetleri ile omuz omuza savaşa gönderdik diye övünülen Özgür Suriye bilmem nesi dedikleri aslında IŞİD bozması çapulcu ordusu. Ve o 95 noktada imha ettiler. Şimdi Türkiye bu alanda daraldıkça kamuoyundaki algıyı daha yükseltiyorlar. Bütün tavizleri verip bunu da bir kahramanlık gibi sunabiliyorlar. Sorunumuz bu. Buradan ne olacak? Buradan bakın size söyleyeyim. Niçin bu kadar ısrarla muhalefete çatıyor? İşte Elazığ'a gidiyor, orada da çaylar atıyor, kalabalıklar topluyor. Kendi şeyleri, il ilçe kongrelerini yapıyor topluca. Bakın oralara geldiği zaman ne pandemi kalıyor, ne yasak kalıyor, hiçbir şey kalmıyor. Bütün amaç bakın Batı ve Amerika'dan gerekli desteği olacağını, yani verdim arkadaş. Tamam Akdeniz'e çıkmayacağım. Libya boş ver ya, tamam ne olursa olsun. Suriye'de varlık göstermeye çalışmayacağım. Ege adaları mı? Uğraşmayacağım kardeşim. Yunanistan'la oturacağım, işte sürdüğü kadar sürer. Bu güvenceyi verip de peki o zaman biz de seni zora sokmayacağız, ambargoyu da yok, yaptırım da uygulamayacağız dediği an seçime gidebilir. İşte bu konuda gene ısrarlıyım. Belki diyeceksiniz ki ya bu adam deli gibi hep aynı şeyi söylüyor. Hayır. Bütün gördüğümüz hazırlıklar bunu gösteriyor. Ve bakın şunu söylüyorum hep. Bu böyle bir yükseltmeden sonra kamuoyunu, yani işte aşıları getirdik, Amerika'ya şunu yaptık, Avrupa Birliği'ni gerilettik, Türkiye'ye para giriyor ve bu arada işte yok şu vergiyi erteledik, bunda kolaylık sağladık falan gibi de ucuz seçim yatırımları yapıp seçime gidiyoruz dediği zaman kazanma ihtimali yüksek. Ve bakın o zaman ısrarla söylüyorum. Muhalefet bana gülüyor ve diyorlar ki böyle konuşma, bunu yap ama ne olur bir kere dinleyin. Diyorum ki Tayyip Erdoğan bir oy farkla bile kazara seçimi kazandığı an ondan sonra ömür boyu oradadır. Çünkü kazandığı an önümüzdeki 5 yıl boyunca ne muhalefet bırakır ne bir şey. Çünkü neden? Dünyadan da yeterli desteği almış olacak. Para girişi sağlanmış olacak. Tavizler verildiği için Türkiye'ye kimse yaptırımda bulunmadığı gibi yatırıma gelmeye başlayacaklar. Niye? Daha iyi nerede kazansınlar ki? Yani dolara %10-15 kazanılacak başka bir ülke var mı? Bir tek Türkiye'de kazanırlar.
Onun için muhalefetin çok dikkatli olması lazım. Şu anda Türkiye çok ciddi biçimde, çok ciddi biçimde hem de tavizler veriyor. Böyle geriliyor ama kamuoyu algısı bunun tam tersi olarak ayakta tutulabiliyor. İşte bunu daha fazla tutamayacağı için de içeride çok önemli işler yapabilir. Ha, tutar mı? Bilmiyorum. Onu da ayrı bir sohbette konuşacağız. Bugünlük bu kadar diyorum. Teşekkürler.